Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Hardline Pro Gainer'ın incelemesini ve tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle kilo almak gibi bir şeyiniz varsa, düşünceniz, gerçekten Hardline'ı tercih edebilirsiniz. Çünkü ben de ilk başta çelişkide kalmıştım. Diğer ürünler neden bu kadar pahalı, bu neden bu kadar ucuz diye. Fakat gerçekten zengin bir içeriği var. Ee, gerçekten de etkili. Hani bir ayda on kilo aldım vesaire, onları bırakın. Gerçekten e, bunu düzgünce kullanırsanız ve besinlerinizi, tabii ki en önemli olan yüksek karbonhidratlı besinler, onları atlamazsanız, bunu da yanında destek olarak kullanırsanız kilo almanıza herhangi bir engel yok. Tabii ki sağlık probleminiz yoksa. Öncelikle bunu tercih edebilirsiniz. Benim düşüncem böyle. Size şimdi bunun içinde bulunan besinleri, değerleri, her şeyini göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar bu beş kiloluk bir üründür. Ben çilekli aldım. Tabii ki siz tat, damak zevkiniz nasılsa ona göre alabilirsiniz. Arkadaşlar bunda otuz yedi bin sekiz yüz miligram protein, yedi bin dokuz yüz miligram glumatin, altı bin dokuz yüz altmış miligram B C A A, iki bin beş yüz miligram kreatin monohidrat, bin miligram taurin bulunmakta. Evet arkadaşlar, böyle bir ürün. Ee, şöyle göstereyim isterseniz. Evet, hemen enerji ve besin öğelerini size söyleyeyim, önemli olanları. Arkadaşlar bildiğiniz üzere karbonhidrat tozları, protein tozları vesaire, işte karbonhidrat tozlarını yüz gramından karşılaştırırız aralarında. O yüzden yüz gramından bahsedeceğim size. Bir servisinden değil, bir servisi iki yüz gramdır bildiğiniz gibi ama bir servisi, hayır, bir servisinden yapmayacağım. yüz gramına göre karşılaştıracağım. Öncelikle başlayalım isterseniz. Arkadaşlar yüz gramında üç yüz seksen dokuz kalori, yağ vesaire geçiyorum. Karbonhidrat oranı yüz gramında yetmiş yedi gram. Protein oranı yüz gramında on dokuz gram. Güzel bir protein oranı var. Onun dışında B bir, B iki, B altı, B on iki vitaminleri çok iyi bulunması, çinko, fosfor, kalsiyum, her şey var. İçerik bakımından çok zengin bir ürün arkadaşlar. Bunu size söylemek istiyorum. Ee, öncelikle size nasıl kullanılması gerektiğini arkasında yazıyor. Göstereyim. Fakat ben bu şekilde kullanmıyorum. Nasıl kullanıyorsun derseniz, bende yüz gram alan bir ölçek var. Ben ondan günde iki tane. Bir sabah e, kahvaltıdan sonra, bir de spora gitmeden önce kullanıyorum. İki ölçek toplamda yüz yüz iki yüz gram kullanıyorum ama şu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunun içinde çıkan ölçek kırk gram gibi bir şey olması lazım. Bu ölçekten öğün aralarında beş ölçek atarsanız böyle gerçekten tadı hani puding gibi oluyor. O yüzden ben yapamıyorum. Antrenmandan hemen sonra beş ölçek. Birinci kullanım şekli bu, fakat çoğu kişinin kullandığı kullanım şekli şu ikinci olan. E, kahvaltıdan sonra iki ölçek, öğle yemeğinden sonra iki ölçek, akşam yemeğinden sonra iki ölçek, yatmadan önce iki ölçek şeklinde kullanıyor çoğu kişi. Fakat dediğim gibi ben yüz gram yüz gram iki yüz gram direkt kullanıyorum. yirmi beş porsiyonluk zaten bu ürün. Ee, işte içindekiler her şey zaten burada yer almakta. Karbonhidratlar, proteinler, kalsiyum, fosfor, vitamin C, nişasta, vitamin B altı, bu tarz şeyler, her şey var. Gerçekten içerik bakımından çok zengin bir ürün. Orijinalliğini buradan anlayabilirsiniz ya da Hardline'ın sayfasına girip oradan doğrulayabilirsiniz. Evet, kutu bakımından da gerçekten çok güzel bir kutu yapmışlar. Tebrik etmek lazım Hardline'ı. Yanında gelen shaker da bu. Öncelikle amacım hiçbir şekilde reklam değil ama ben bunu supplementler nokta com'dan aldım. Siz tabi istediğiniz yerden alabilirsiniz. Fiyatı her yerde aynı. Değişmez. Ee, tabi geçen gün indirimdeydi. iki yüz altmış dokuz liraya kadar düşmüştü ama ben üç yüz liraya aldım. Supplementler nokta com'dan hediye olarak yanında bu geldi. Bir havlu geldi. Bir tane daha shaker geldi. Çünkü ben bir de protein tozu almıştım yanında. Ee, dediğim gibi istediğiniz yerden alabilirsiniz. Kesinlikle amacım reklam değil. Ee, isterseniz tat denemesini yapalım bunun sizinle beraber. Şöyle açayım. Ben bugünü bir hafta önce aldım. O yüzden fazla kalmadı. Evet, içinden çıkan ölçek şu. İçinden bu ölçek çıkıyor. Şunu bir açalım. Üstünü. Ee, ama benim ölçeğim de bu arkadaşlar. Ben bununla yüz gram civarı bir şeyler alıyorum. Ee, isterseniz size işte böyle bir şey çıkıyor Hardline'ın shaker'ında. İsterseniz size göstereyim ne kadar aldığımı. Arkadaşlar ben böyle bir şey alıyorum. Öncelikle göstereyim size. Bunu böyle katıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz elli üç yüz mililitre su atıyoruz üstüne. Suyumuzu alalım. <clears throat> Hemen bir saniye arkadaşlar. Şunu. Evet arkadaşlar, bunun hemen size gösteriyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi üç yüz mililitre yazıyor. üç yüz mililitre yani göremezsiniz pek, <laughs> net değil. Ama size göstereyim. Şöyle bir şey atıyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Kapağımızı da bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. iki dakika çalkalıyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten de yani ben çok büyük önerilerle aldım. Ve çok etkisini gördüm. Ee, hani etkisi çok büyük. O yüzden sizin de almanızı tercih ederim. İşte bu şekilde göstereyim. Çilekli olduğu için rengi böyle. Çikolatalının rengi böyle değil tabii ki. Ee, işte bu tarz bir ürün. Ee, evet, hemen shaker'ımızı çalkaladık. Ve göstereyim size arkadaşlar. İşte böyle bir şey oluyor. Tat denemesi isterseniz yapayım.
Gerçekten leziz bir tadı var arkadaşlar. <clears throat> Tadında herhangi bir sıkıntı yok. Topaklanma gibi bir şey yapmıyor. Söz konusu bile değil. Ee, siz de bunu tercih edebilirsiniz. Öncelikle <clears throat> birazcık kilo alma hakkında bir şeylere değineceğim arkadaşlar. Ben spora başladığımda elli beş kilo civarı bir şeydim. <clears throat> Gerçekten elli beş kiloydum yani, bir deri bir kemik gibi bir şey. Ee, şu anda tam, tam kilom yetmiş falan. Ee, nasıl aldım bu on beş kiloyu? Arkadaşlar yüks-, hani ben de yıllar boyunca yiyorum yiyorum ya hiçbir şekilde kilo alamıyorum. Yani sürekli bunu diyen birisiydim. Ama ilk adımım şöyle oldu. İlk adımım spora başlamakla oldu. İlk gerçekten diyetisyen desteği almadım. Diyetisyen desteğine gerek yok çünkü. Bunu siz kendiniz de evde ayarlayabilirsiniz. Hani illa diyetisyene gideceğim diyorsanız tabii ki gidebilirsiniz. Bu da ek olarak faydası olacaktır. Ama ben kendim araştırarak, öğrenerek <clears throat> günde yedi sekiz öğün yemeye başladım. Tabii yedi sekiz öğünde yemek yemedim. dört öğün yemek yiyordum. Mesela üç dört tane de ara öğün yapıyordum. Ara öğünlerimde ne kullanıyordum derseniz cici bebe kullanıyordum. Kuru yemiş, muz, bu tarz şeyler kullanıyordum arkadaşlar. Gerçekten de etkisini gördüm. Ee, onun dışında size söylemek istediğim, e, dışarıda yürüyorsunuz, koşuyorsunuz vesaire, yaktığınızı evde tekrar geri almanız lazım. O yüzden yüksek kalori alın. Yani, e, internetten hesaplayın zaten kaç kalori almanız gerektiğini. Ona göre, e, yüksek kaloriler alın. üç binin üstünde alın bir kere. E, ben, benim bir de boyum çok uzun yani. O yüzden hani boyum, e, bir seksen altı civarı bir şey. Kilom elli beşti düşünün yani. Bir deri bir kemiktim ama şu an Allah var toparlandım. E, spor sayesinde hani çok azim başarı derler ya. Benim hedefim doksan falan. Şu an yetmişim. Gerçekten de kilo aldım. Kilo almamda etkili bir şey Hardline Pro Gainer. Bu da kilo almamda iki üç kilo falan katkı yaptı. Ama bu da çok güzel. Tadı, içimi, her şeyi güzel. Birazcık fiyat olarak pahalıdır. beş yüz otuz lira falan öyle bir şeyler. Şu an altı yüz lira oldu galiba. Öyle bir şey arkadaşlar. İşte dediğim gibi, e, siz de eğer hani kilo alma yoluna girmek istiyorsanız ilk başta bence Hardline Pro Gainer'ı alarak başlayabilirsiniz. Ama tabii ki oturduğunuz yerden kilo alamayacağınızı biliyorsunuz. Yiyeyim yiyeyim oturayım olmaz. Gerçekten spora gidin. Hani çok etkisi var. Anlatamam size etkisini sporun. Ee, gerçekten faydalanın bu şeylerden. Hani zayıf kalmayın ya. Benimle de millet böyle dalga geçerdi. Hani çok zayıfsın, çok şeysin falan ama artık yani kilo aldım ve herkesi susturmak istiyorum. doksan kiloya kadar çıkıp Amacım, hedeflerim yüksek. Tabii ki de hepsini kilo olarak almak istemiyorum. Hani kas olarak almak istiyorum. Siz de öyle yapın tabii ki de. Hepsini yağ olarak alırsanız göbek çıkar. Öyle yapmayın. Hepsi kas olarak olsun. Sürekli yoğunlaşın. Spor ev, spor ev yapıyorum ben zaten. Siz de yapın. Hani protein tozu da kullanabilirsiniz bakın bunun yanında. Ama ben ilk ay sadece gainer kullandım. Sadece bunu kullandım. Şu an benim sporda üçüncü ayıma, ikinci ayım bitti. üçüncü ayıma giriyorum. iki ayda falan aldım on beş kilo. Yani bir ayda değil. Ee, şu an ben işte on beş kilo falan aldım. Yanında da protein aldım. Proteinle beraber kullanacağım. Öyle arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Faydalı olduysam ne mutlu bana. İyi günler.